18 Haziran 2025. Üzüm taze süygün kalem aşısı arkadaşlar. Kalemimizi aldık, şöyle bir göz patlamaya yakın. Kalemimizi hazırlıyoruz. Normalde kalem aşısı ağaçlar uyanmadan yapılan bir aşı. Üzümlerde de taze süygünlerde de bu şekil güzel sonuçlar alınıyor arkadaşlar. Ve yarıyoruz ortasından. Şu şekil yarmış olduğumuz alana kalemimizi yerliyoruz. Görüldüğü gibi arkadaşlar sıfıra sıfır kavradı. Bunu bantla, iple veya herhangi aşı bantıyla da olabilir. Sıkı bir şekilde hava almayacak. Maksat burada. Hava almaması gerekiyor. Kuruma yaparak saldı. Bunu sıkı bir şekilde sarıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Ucunu da su kaybı yaşamaması için havalar sıcak. Bu şekilde sarıyoruz. Yaprağını özellikle kesmedik arkadaşlar buraya. Evet, şöyle ucunu aldık. Yaprağını biraz kısalttık. Şimdi buradan yeni patlama gerçekleşti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 gün önce yapmış olduğumuz üzüm süygün kalem aşısı sonucu görüldüğü gibi yaprak patlamış, büyümüş. İki tane de bir tanesi de yeni patlayacak o da. Ve sonucu.